Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mavi spangle. Mavi spangle yavrumuz olmuşken mavi spangle yavrum şeyimizi de çekelim dedik videomuzda. Arkadaşlar mavi spanglelerde olay şu şekilde gerçekleşiyor. Zaten en çok bildiğimiz spangle türü mavi spangleler arkadaşlar. Bu şekilde mavi mavi oluyorlar. Biz zaten kümesimizde bir tane mavi spanglemiz vardı. Pamuğu biliyorsunuz. Pamuk şu an yumurtada. Videonun devam kısmında zaten pamuğu da size gösteririm. Mavi spangle olarak tanıtırım. Mavi spangleler arkadaşlar her bir yeni, yani bir güzel bir mutasyon türü. Her kuşun altından gelebiliyor. Zaten bu Memati ile Battaniye'nin yavrusu bu arkadaşlar. Annesi yeşil, babası yeşil, annesi de mavi bir mutasyon türü. Grili mavili güzel bir mutasyon tür. Teksas'lardan gelme bir anneye sahip. Biz zaten bu kuşun Teksas gelmesini bekliyorduk ama böyle mavi spangle geldi. Bizim de hoşumuza gitti artık. Zaten kümesimizde göreceğiniz bir kuş. Hop atladı da aşağı. Bu şekilde çok güzel bir erkek yavrumuz. Bizim biliyorsunuz erkek eksiğimiz var. İki tane, iki erkek eksiğimizi bu kuş ve bunun kardeşi olan birkaç video önce çektiğim çarpık bacak yavrumuzla devam ettireceğiz. İki tane de erkek olayımızı. İki erkeğimiz çarpık bacak olarak bize kalacak Zaza ile beraber olmak üzere. Mavi spangle tanıtıma devam edelim. Arkadaşlar mavi spangleler bu şekilde her kuşun altından gelebilen kuşlardır. Güzel bir mutasyon türüdür. Bunlar yerlide de olabiliyor, çekte de olabiliyor. Bizimki çek zaten bu 25 günlük bir yavru. Hani 25 günlük bir yavru olmasına rağmen çok güzel bir görüntüsü var. Arkadaşlar size şöyle göstereyim hemen. Daha güzel net bir şekilde. Gel oğlum. Şöyle arkadaşlar. Fotoğraflar yakaladım arkadaşlar orada. Siz de için. Kapak fotoğrafı da şekilde. Mavi spangle böyle güzel bir yavru erkek. Bu iri bir kuş olacak. Bizim pamuk kadar ufak olmayacak. Pamuk da güzel bir çek dişi ama gene de yeterli düzeye sahip değil. Bu bayağı yeterli düzey yüksek. Güzel bir erkek olacak. Elimizden gelen yardımı da yapacağız buna. Darı mama konusunda. Bu şekilde mavi spangle tanıtım olarak gelir bu arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi kümesimin son durumuna bakalım. Merhaba arkadaşlar. Mavi spangle tanıtım videomuzun devam bölümündeyiz. Direkt burada size pamukla başlamak istedim. Şöyle. İnşallah 3. yumurtayı folluğa yapmıştır.
Bakayım. 2 yumurta var. Üçüncü yumurta yok. Arkadaşlar yumurtaları dışarıya yapıyor. İnşallah üçüncü yumurta bu problemi yaşamayız diye düşünürken şu an şöyle bir bakayım. Size ben kamerada bu kötü görüntü göstermek istemezdim ama şöyle mavi spangle olarak bizim pamuğumuz da var. Pamuğu birazdan kontrol edeceğim. Yumurta sıkıştırmaya meyilli bir kuş. Bildiğiniz gibi karın altında bir kist bölgesi var. O yüzden yumurta sıkıştırabiliyor. Hemen buradan devam edelim. Sarılarımızda gene bir şey yok. Fatma'nın altından şöyle yumurtaları aldık. Sonra üstteki artık folu da değiştirdik. Şöyle boş şu an Fatma'nın altı. Sebebi şu, Fatma'nın bir tane yavrusu çıktı arkadaşlar. Fatma o yavruyu öldürdü. Fatma'nın iki yumurta doluymuş arkadaşlar. Sonradan fark ettik. Kalan yumurtaları attık. Doluları bıraktık. Kalan iki yumurtadan bir tanesini geri buraya koyduk. Çapkınları kümese koyduk kalan yumurtayı. Bir ilk yavru çıktı ve yavruyu öldürdü. Böyle kötü bir olay yaşadık. Erkek kızgın. Yeniden yumurtlayacaklar büyük ihtimal. Yani öldürdü demeyeyim arkadaşlar. Bilinçli bir şekilde bir şey yapmamış. Hayvan çıkmış. O da altında herhalde alırken ezdirmiş hayvanı. Acemilikte olur. Bir kere bir ağız daha yumurtlasınlar. Bakalım gene aynı acemiliği yapıp yapmayacağına göre Fatma'yı şey yapacağız. Çünkü Fatma'ya da bir şey diyemiyorum. İlk kuluçkasında yumurta sıkıştırdı. İkinci kuluçkasında şimdi yavru öldü. Şanssız bir kuş. Zaten artık 2 yaşına yaklaştı. Ona rağmen istediği gibi olmuyor onun da hiçbir şey. Ona da anlayışla davranıyoruz. Bekliyoruz onu da. İnşallah ondan yavru alacağız. Böyle yeşilimizi biliyorsunuz. Yeşil her zaman gibi şeyinde, formunda arkadaşlar. Yeşil de artık çok sevmemeye çalışıyorum. Çünkü bana, hadi bize kur yapıyor. Erkeklerle koyunca saldırmaya başladı erkeklere. Burada da şöyle salmamızda dişler büyümeye devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şu çok kalıplı bir diş olacak arkadaşlar. İşte 3 dişi var. Tek erkek var. Biraz önce Spangle tanıtım videosunda, tanıtım kısmında da bahsetmiştim. Hemen Zaza'ya geçelim. Zaza'ya niye hemen geçelim? Zaza'nın da şöyle bir problem var arkadaşlar. Zaza gene ayağını incitmiş eşek. Topallıyor. Gene bakmam lazım onun ayağına. Bakalım kendini toparlamazsa bir iki gün içerisinde ayağına gene bakacağım. İncitmiş ayağını. Gene sağa sola vura vura kendini. İncitmiş. İnşallah bir şey yoktur. Basıyor üstüne ama. Evet, şu an tünekte bakalım ne durumda. Tünekte ayak öne kayıyor. Tutamıyor tüneyi. Şöyle size de göstereyim. Tutamıyor tüneyi. Evet, tutmaya denedi. Şimdi canı rahatsız oldu. Gitti bıraktı. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz bir yavrunun birini kaybettik. Bunu, sakat yavruyu buradan aldık. Burada sadece 6 tane yavru kaldı bu şekilde. Şimdi sakat yavruyu nereye koyduk? Direkt kendi öz anne babasının yanına koyduk. Dedim hani rahmetli olacaksa da burada olsun. Çünkü mematiler ilerleyen kısımda daha iyi yavru bakmaya başladılar. Şöyle. Sakat yavrumuza sağda ayağındaki şeyi çıkarttım. Daha erken diyerek. Aa, şu yavru da yatıyor ama ne, bunun bir şey sıkıntısı var mı? Doyurma yok. Kursağı dolu. Kursağı dolu, güzel. Arkadaşlar bunlardan klasik yeşil gelecek herhalde.
Bir tane klasik yeşil, iki tane klasik yeşil, bir tane de kafası açık spangle yeşil gibi. Yani bizim şu kendi yeşilimiz gibi gelecek. Spangle'ımsı gelecek bu büyük ihtimal. Bakalım erkek mi dişi mi? Dişi büyük ihtimal o da. Bunlar zaten satılacaklar arkadaşlar. Yani sahiplendirilecekler. Bu sefer satma kararı aldım çünkü buraya yem, mama, vitamin doldurmamız lazım. O yüzden bu sefer ücretli bir şekilde bir pet shop'a vereceğim kuşları. Oradan da gene yem mem alacağım. O şekilde internetten vitaminleri falan sipariş etmem lazım. Vitamin derken hani yine çok kimyasala kaçmadan birkaç vitamin almam lazım kuşlara. Bugüne kadar iyi idare ettik bu şekilde. Buradan hemen şimdi neleri gösterdik, onları gösterdik, bunları gösterdik. En son çapkınlar kaldı. En son çapkınlardan da bahsedip videoyu kapatayım. Çapkınlar da burada arkadaşlar. Onların da yine yumurtası var. Zaten bir yumurta da buraya koyduk. Şöyle kümesini nemlendirdim, ıslattım arkadaşlar biraz. Onun sebebini de anlatacağım size. Şöyle çıkın dışarıya. Şöyle onun sebebini de anlatacağım size. Bunun sebebi havalar çok sıcak gidiyor kış olmasına rağmen. Nem oranı çok düşük. O yüzden biraz folluklarını nemlendirdim, yumurta olan follukları derken tekrardan bunda yumurta var. Bir de onda yumurta var. İşte bunları nemlendiriyorum bu şekilde. Biraz yavruların çıkmasına yardımcı olacağımı düşünerekten. Elimden başka bir şey gelmiyor. Şurada o da orada böyle yem kırıyor. En sonundan devam edelim. Bu arkadaşlar çarşamba günü veya perşembe günü anneden ayrılacak. Bugün günlerden pazartesi. Şu an yem yiyor. Kırmaya mı çalışıyor? Dışkısını mı yemeye çalışıyor? Anlamadım. Bir şeyler yapıyor orada. Şöyle. Öğrenecek zamanla. Biraz daha büyüsün. Bugünkü video böyle. Sınav haftası arkadaşlar. O yüzden pek video çekemeyeceğim için şöyle böyle bir idarelik video yapayım dedim. İnşallah rahatsız olmazsınız. İyi günler dilerim. Takipte kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.